Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle vermiş olduğum Türkçe ödevini hep beraber kontrol edelim. Bize sorumuzda şöyle bir şey diyor. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere yazılacak olan kelimeleri bulmacaya yazalım. Şimdi baktığımda öncelikle satır birinci soruyu okuyorum. Satır sonuna sığmayan kelimeleri bölmek için nokta nokta kullanırız. Ne kullanıyorduk? Kısa çizgi kullanıyorduk çocuklar. Kısa çizgi geldim. Birin olduğu yere kısa çizgi yazacağım. Yukarıdan aşağıya doğru kısa çizgi yazdım. İkinci sorumuzu okuyorum. Dildeki sesleri gösteren ve kelime yazmaya yarayan işaretlere biz ne diyorduk çocuklar? Harf diyorduk. Şimdi ikiye geldim. İkiye de harf yazdım. Üçüncü soruyu okuyorum. Alfabemizde nokta nokta tane harf vardır. Alfabemizde kaç tane harf var çocuklar? 29 tane harf vardı. 29 yazacağız. Üçüncü kutucukların içine de 29. Dördüncü soruyu okuyorum. Mercan kelimesi nokta nokta heceden oluşmuştur. Şimdi bakalım mercan derken mercan kelimesi iki heceden oluşmuştur çocuklar. O yüzden 4'e geldim, 2 yazdım. Beşinci sorumuzu okuyorum. Satır sonuna sığmayan kelimeler bölünürken nokta nokta bölünür. Nasıl bölünür? Heceden bölünür çocuklar. 5'e de heceden yazıyoruz. Altıncı sorumuzu okuyalım. Alfabemizde 21 tane nokta nokta harf vardır. Alfabemizde 21 tane ünsüz harf vardır çocuklar. 6'ya geldim, ünsüz yazıyorum. 7. sorumuzu okuyorum. Alfabemizde 8 tane nokta nokta harf vardır diyor. 8 tane ünlü harf vardır diyeceğiz. 7'ye geldim ve ünlü yazıyorum. 8. sorumuzu okuyorum. Samanlık kelimesi nokta nokta harften oluşmuştur diyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Samanlık kelimesi çocuklar 8 harften oluşmuştur. Geldim 8'in bulunduğu yere de 8 yazacağım.
Şimdi 31. sayfaya geçelim. Burada bir okuma metni vermiştim size. Hepiniz okudunuz diye ben tekrardan okumuyorum. Arkadaki soruları yanıtlayalım hep beraber. Biraz yakınlaştırayım. A'daki soruyu okuyalım. Aşağıdaki soruları cevaplayalım diyor. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Yazarın dedesinin evi nasıl bir evmiş? Yazarın dedesinin evi yaylada yeşillikler arasında eski tahta bir evmiş çocuklar. Buna benzer bir cümle yazdıysanız doğru. Eğer farklı bir şey yazdıysanız lütfen silip düzeltin. İkinci sorumuzu okuyorum. Evin bahçesinde hangi meyve ağaçları varmış? Evin bahçesinde kivi, üzüm, portakal, mandalina, elma, dut ve incir ağaçları varmış. Üçüncü sorumuzu okuyorum. Yazarın babası küçükken evde en çok hangi oyunu oynarmış? Yazarın babası küçükken evde sessiz sinema oynarmış çocuklar. Dördüncü sorumuza bakalım. Yazarın babasının gözleri niçin dolu dolu olmuş? Yazarın babasının gözleri eski anıları aklına geldiği için dolu dolu olmuş. Evet çocuklar, şimdi sıradaki sorumuzu okuyorum. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri metinden yararlanarak dolduralım diyor. Dedemlerin evi nokta nokta yeşillikler arasında eski nokta nokta bir evdi. Dedemlerin evi yaylada yeşillikler arasında eski tahta bir evdi. Eğer yanlış yaptıysanız lütfen silip düzeltin. En çok da nokta nokta vardı. Metine göre en çok da kivi vardı. Üzüm gibi salkım salkım dallarından sallanıyordu. Yazdık. Diğerini okuyorum. 2 gün içinde ev yıkılıp nokta nokta taşınmıştı bile. 2 gün içinde ev yıkılıp molozları taşınmıştı bile. Dördüncü soruyu okuyorum. Sobada nokta nokta pişer. Sobada kestane pişer. Kuzineye patates atardık. Yazıyoruz. Sobada kestanemiz pişer. Kuzineye patates atardık. Beşinci soruyu okuyorum. Babam sık sık nokta nokta anlattı ev yıkılırken. Babam sık sık anılarını anlattı ev yıkılırken yazıyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.